Evine siz öğrenci kolektifleri olarak da gidip e, orada bir çalışma yürütüyorsunuz herhalde ya da mahallelerde kimi çalışmalar. E, bu, bunun dışında da faaliyetleriniz var. Biraz anlatır mısınız onları bize?
Hı hı. E, aslında başlarken de biraz bahsetmiştik. E, okumuş insan halkın yanındadır diye e, biz, yani üniversiteler, üniversitedeki bilgi, e, bilim e, halk yararına üretilmelidir ve üniversitelerde tarihten bu yana halkın yanında olmak gibi bir sorumluluğu, bir görevi vardır diyoruz. E, ve öğrenci kolektifleri olarak yalnızca üniversitelerimizde değil, toplumun bütün kesimleriyle yan yana gelmeye çalışıyoruz. Bu, bu anlamda da e, yaz aylarında okumuş insan halkın yanındadır diyerek e, mahallelerde alternatif yaz okulları yapıyoruz çocuklarla birlikte. E, bir aylık bir süreç. Onlarla birçok konuda müzik, resim, tiyatro, e, halk oyunları gibi birçok konuda onlarla çalışmalar yapıp oyunlar oynayıp,
Herhangi bir ücret karşılığı değil, tam bir dayanışma.
tabii ki parasız, hı hı, e, parasız yapıyoruz ve bunun şöyle de bir karşılığı olduğunu biliyoruz. Eğitimin parasız olacağını gösterdiğimiz bir e, kampanya bu. Bir örneği, çok küçük de olsa bir modeli. Onun dışında da e, yaz aylarında eğitim gericileştiriliyor. Bunu biliyoruz. Yaz aylarında çocuklar mahallelerde Kur'an kurslarına kapatılıyor. Bunlara bütün mahallelere hem gericilik karşıtı mücadelede hem de parasız eğitim mücadelesinde bizim için ayrı bir önemi var. Ve üniversitenin aydın, ilerici kimliği açısından da bir özel önemi var. E, yine okumuş insan halkın yanında diyerek Van'a, Van Çocuk Evi'ne gittik. E, şöyle, çocuk evi kurulmadan önce deprem olur olmaz gitmiştik. Bayramı orada geçirmiştik. E, daha sonra çocuk evi kurulduktan sonra da dönem arası tatilini orada geçirdik. E, ve şimdi planımız yaz aylarında da e, yok mahalleler dışında Van'a da gitmek. E, bu yaz, önümüzdeki yaz için böyle bir planımız var. Türkiye Üniversiteler Meclisi'nde kısaca konuştuk. E, orada yine belediyeyle ve Van Çocuk Evi ile ortak çalışmalar yapıp tekrar gitmeyi düşünüyoruz.
Çocuklarımız okumuş ve sizin gibi ablalarını ve abilerini görünce sanıyorum e, yaşama başka türlü bakacaklar. Çünkü depremin travması çok bambaşka.
Hı hı.
Bu sorumlulukla orada olmanız gerçekten onlar için çok önemli.